Otuz bir adet e, bu faz bir, faz iki, faz üç seviyesinde çalışma var ve buna ek olarak e, yüz kırk iki tane de yirmi beş Ağustos itibariyle laboratuvar ve hayvan çalışması seviyesinde aşı çalışması var. Yani biz kısa vadede daha umut verici olması anlamındaki bu otuz bir çalışmaya odaklanıyoruz ve bu otuz bir çalışmanın altı tanesi de e, şu an faz üç seviyesinde. Yani bu seviye tamamlandığında piyasaya sürülebilecek kadar güvenli aşılar elde etmiş olacağız. E, faz aşamalarını böyle özetleyebilirim. Aklınızda bir soru varsa cevaplamak isterim.
Bu faz üç bittiğinde piyasaya sürüldüğünden bahsettin ama bu faz üç kısmının çok uzun e, süreler alabildiği de söyleniyor. Covid için güncel durum ne, güncel yorumlar ne? Çünkü e, en erken, en iyi iki bin yirmi bir e, gibi söyleniyordu. Şu anda e, son durumda böyle e, güvenilir yorumlar en azından neler?
Ee, normal şartlar altında e, bir ilacın ya da aşının geliştirilmesi ortalama on on iki yıl sürüyor. Ee, bazı durumlarda daha hızlı olabiliyor tabii. Ve bu faz üçün kendisi bile, çünkü çok uluslu ve çok merkezli bir çalışma. Verilerin derlenmesi, planlanması, uygulanması genelde üç dört yıl sürer. Ee, ama Covid acil bir durum. F D A ya da E M A bu konudaki kriterlerini, bunu negatif anlamda anlamayın ama çeşitli kriterleri ya da bazı bürokratik işleri e, azaltmış durumda. Acil bir şey arz ettiği için. E, ve mesela biz bir aşının faz üçe gelmesi belli bir vakit alır ya da şu anki bulunduğu noktaya gelmesi bir vakit alabilir ama e, bu bahsettiğimiz aşı çalışmaları Şubat-Mart aylarından beri etkin bir şekilde yapılmakta. Yani bu bahsettiğimiz altı aşının e, hepsinin detaylı datası kamuya açılmış durumda değil ama bazılarının düşünün ki Mart ayında insan deneyleri başlamıştı. Yani aslında şu an elimizde beş altı aylık insan verisi ve pozitif anlamda, yani güvenli, etkin olduğu anlamında beş altı aylık insan çalışma verisi var bu grup aşılarda. E, tabii ki yine her halükarda normale oranla çok daha hızlı ve etkin bir e, tedavi bulma süreci olacak. E, ama bilin ki bu konuda e, bazı firmalar ve bazı ülkeler aslında uzun süredir insan çalışmalarına da devam etmekte. Güvenlikle ilgili de şöyle bir e, veri söyleyebilirim. Belki dinleyenlerin içi rahatlasın diye.
Bu aşı ya da ilaç geliştirme konusundaki e, klinik deneyimler, hekim hasta deneyimleri ve onay veren firmaların standartları gerçekten çok uzun yıllardır çok etkili bir şekilde çalışıyor. Ve e, bazı süreçler hızlı olsa bile e, güvenlik anlamında, tabii ki ben kimsenin avukatı ya da savunucusu değilim ama güvenlik anlamında e, bir şeylerin çok sıkı denetlendiğini ve e, bu geliştirme, ilaç geliştirme süreçlerinin çok katı, net, güvenli aşamaların olduğunu e, bilmenizi isterim. Gerçekten e, her aşaması, her hasta, her sonuç tek tek denetleniyor ve bunun çerçevesinde ilerleniyor. Zaten nitekim şu an ben size e, öne çıkan altı çalışmadan bahsediyorum. Ama aslında totalde yüz yetmiş küsür aşı çalışması var. Bu yüz yetmiş küsür e, girişimin altısı bu noktaya kadar gelebilmiş. Belki de sadece birkaçı faz üç aşamasına geçebilecek.